Oba Mahallesi Metro Kavşağı'nda bulunan By Güzel Müteahhitlik Gayrimenkul çalışanları işletme önünde sosyal mesafe kurallarına uyarak Nevruz Bayramı'nı kutladı. By Güzel çalışanlarından Sima Bayat, Alanya Posta Medya'ya Nevruz Bayramı hakkında açıklama yaptı. Bayat, Nevruz yeni gündür, yeni baharın yeni adımlarını kutlamaktır dedi.
Ben Sima, üç yıldır Alanya'da yaşıyorum. Şimdi de Baygüzel'de çalışıyorum. Baygüzel benim luvam, evim. Baygüzel'in sayesinde bu güzel Nevruz'u kutladık. Nevruz yeni gündür. Yeni baharın yeni adımlarını kutlamaktır. Nevruz kederleri bırakıp tekrar kucağımızı hayata umutle dolu açmaktır. Ben Simoş, Alanya'da Nevruz'un ilk sofrasını ben kurdum ve hepinizi bu sofraya davet ediyorum. Bu sofra çok bereketli bir sofradır ve simgesi de yeşillenmek, tekrardan gövermektir. Sağlık, aile, selamet, bahar, hepsinin anlamı böyle. Mutlaka ve mutlaka soframızda yeşillik olması gerekiyor. Buğda e, yeşilmesi. İçinde balık, kırmızı balık olması çok önemli çünkü e, bayram saatinde, hani yıl döneminde balığa bakarsan hayatın öyle hareketli geçer derler. E, sebzeye bakarsan bir yerde kalırsın derler. Aslında bu çok çok e, eski bir kültür ve İranlıların Zertüşt zamanından bile kutlanan bir kültürdür. Şu ana kadar biz bunu sürüyoruz ve çok mutluyuz.
By Güzel Müteahhitlik Gayrimenkul Müdürü Bahadır Köni, burada bugün hem Nevruz Bayramı'nı kutladık hem de Alanya'da yaşayan İranlı kardeşlerimiz ve dostlarımızın yalnız olmadığını gösterdik dedi.
Burada bugün yaptığımız Nevruz Bayramı hem Alanya'da yaşayan İranlı kardeşlerimizin ve dostlarımızın yalnız olmadığını göstermek, hem de Baygüzel ve Gayrimenkul adına farkındalık yaratmak ve bölge turizmine katkı sağlamasını desteklemek amacıyla yaptığımız bir organizasyondu. Pandemi ve sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak burada hem eğlencemizi yaptık hem de pandemi koşullarından geri kalmadık.